Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların eskiden aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebenced buraların. Bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların. Görmediği gün aynı pınardan doldurup testimizi, kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Okuma yok, yazma yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular bize söyler yılların geçtiğini. Arzu, başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, yanımızda bir köpek. Dolaştırıp dururuz aynı daüssılayı. Anam bir yaz gecesi doğurmuş beni burada. Bu çamlıkta söylemiş son sözlerini babam. Şu karşıki bayırda verdim kuzuyu kurda. Sunamın başka köye gelin gittiği akşam.
Gün biter, sürü yatar ve sararsan bir ayla, Çoban hicranlarını basar bağrına yayla. Kuru bir yaprak gibi kalbini eline al diye hıçkırır kaval. Bir çoban parçasısın, olmasan bile koyun, daima eğeceksin başkalarına boyun. Hülyana karışmasın ne şehir ne de çarşı. Yamaçlarda her akşam batan güneşe karşı, uçan kuşları düşün, geçen kervanları an. Madem ki kara bahtın adını koydu çoban, nasıl yaşadığından, ne içip yediğinden, çıngırak seslerinin dağlara dediğinden anlattı uzun uzun. Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun, nadir duyabildiği taze bir heyecanla, karıştım o gün, bugün bu zavallı çobanla. Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına, gönlümü yayla yaptım Bingöl çobanlarına.